Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta doğal afetlerden kurtulma oyunu oynuyoruz. Arkadaşlar bunu kuzenimin kanalında olan, bunu kuzenimin kanalında yani Kerem Gamer'ın kanalında da çektim. Yani çektim derken benim kuzenim çekti. Yalnız biz öldük herhalde. Ayaksız geziyorum abi. <laughs> Çok saçma şeyler oluyor burada. Cidden burada çok saçma şeyler oluyor şu an. Ayaksız geziyorum ya. Bu videoyu benim kuzenim Min kanalı çekti. Yani Kerem Gamer çekti bu videoyu arkadaşlar. Ben de çekeyim dedim. Bakalım siz de beğenecek misiniz? Bu videoya güzel bir like gelirse, yani şöyle bir 20 like, 30 like falan gelirse arkadaşlar, bu serinin devam ettireceğim. Yani bunun ikincisi var, üçüncüsü var. Öyle devam edeceğim yani buna. Umarım bu seriye güzel bir like gelir. Atmazsanız da canınız sağ olsun artık arkadaşlar. Bakalım hayatta kalabileceğiz mi? Benim kuzenim Kerem'im yani biraz bilgisayarı kasıyor, ondan dolayı lütfen kuzenimi eleştirmeyin. Yani yorumlara da kötü yorumlar yazmayın. Kasma sorununun çözüm falan yazmışsınız. Arkadaşlar yine de yorumlarınız için çok teşekkür ediyor benim kuzenim. Yani şöyle bir durum var ki lütfen kasma durumuyla ilgili kuzenime yani hakaretler etmeyin arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi oyunumuza devam edelim. Evet, profesyonel benim adım. Şurada geçiyor profesyonel diye. Yalnız ben hala bacaksız ve kafasız bir durumdayım ya. Çok saçma değil mi? Dünyanın en saçma mantığı bu bence. Şimdi ne olacak bakalım. Şuraya çıkamıyor muyum? Çıkamıyorum ya. Aga be. O zaman biz de şöyle bir taktik uygularız. Bakın arkadaşlar, bu taktik efso bir taktik. Bak. Hop. Aa, olmadı. Taktiğim işe yaramadı ya. Öf aga be. Aa, kaç kaç kaç. Kaç donacağım kaç. Üşüyoruz arkadaşlar şu anda herhalde. Aynen. Kar fırtınası çıktı.
Burada kar fırtınası görmez diyorum da burada da görüyor. Ana biz nereye kaçacağız? Nereden gideceğiz Allah? Nereye kaçarsak kurtuluruz? Burası kurtarmıyor. Burası sıfır. Aa. Kafasına düşüyordu. Abi ben ne tarafa kaçarsam kurtulurum bu kar fırtınasından. Aa. Alt taraftan indi. Ay alt taraf buz olup yok oldu. Burası da. Abi bu oyun iyi değil. <laughs> Çok saçma şeyler oluyor burada. Ne oluyor böyle? Bu ne la? Kaçın kaçın kaçın. Allah. Sıkıştım. Vallahi sıkıştım. Ha. Anam anam ah of of öf oh. Ne oluyor ya? Taklalar attık. Abi bu ne ya? Ne oluyor burada böyle ya? Manyak mısınız siz oğlum? Her neyse arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler diliyorum. Bay bay. <laughs>